Evet hocam, bu ilaçlar nedir hocam? Bize kısa bir bilgi verir misin hocam benim? Hocam.
Bu size gönderdiğim, kaç gün önce gönderdiğim ilaçlar.
Evet hocam.
Bağışıklık sistemini destekleyici.
Evet. Evet hocam.
Bağışıklık sistemini güçlendirici karışımlar, bitkisel tedavi ürünleri bunlar.
Evet, evet hocam.
3-5 gün zaten, 3-5 gün sonra zaten sizin negatif, pozitif olan sonucunuz negatif olarak göreceksiniz.
Evet,
en büyük özelliğim vücudun direncini arttırmaktadır.
Hocam, kullanışı söyler misiniz bir daha hocam benim? Ben bunun kullanışını, hani kullanış nasıldır hocam? Kullanış. Buradakileri bilgi.
Şimdi iki tane şey var, kavanoz var.
Evet hocam, gördük.
Biri sarı renkte olan apiterapi ürünleri.
Evet.
Arı suyu, bal, saf bal, arı sütü, polen, propolis ve kırmızı ginseng karışımlı bir ürünüm.
Evet hocam benim.
Bundan sabah, öğle, akşam ikişer tatlı kaşığı alacağım.
Evet hocam, evet hocam. Başka hocam, bir de başka bir kavanoz daha var.
Bir kavanozum daha var. Onlar da özellikle zencefil ve bir takım bitkisel ilaçlar içerisinde var. Pekmez karışımları var.
Evet hocam benim.
Ondan da sabah, öğle, akşam ikişer tatlı kaşığı alıyorsun.
Evet hocam. Ada çayı var hocam, ada çayı.
Ada çayına bir bardak sıcak suyu kaynadıktan sonra bir bardak su bardağına doldurun.
Evet.
İki parça ada çayı ilave edin.
Evet hocam. Burada var zaten.
Orada Okaliptüs var. Okaliptüs özellikle Covid'in olmazsa olmazlarından bir yağ.
Evet, evet hocam.
Dört damla damlatıyorsunuz.
Evet hocam, evet, dört
Diğer yandan mentol yağı var, nane yağı.
nane Evet hocam.
Dört damla da ondan damlatıyorsunuz.
Evet hocam benim.
12 damla da propolis damlatıyorsunuz. 10 dakika dinlendikten sonra afiyetle sabah akşam birer bardak içiyorsunuz.
Bir de hocam çörek otu var. Çörek otu.
Çörek otu, çörek otu olmazsa olmazlarımızdan Hazreti Muhammed Efendimiz biliyorsunuz.
Evet hocam.
Hadislerde de geçiyor. Ölüm hariç her şeyin ilacı, dermanı bu.
Evet hocam benim.
Çörek otu.
Evet hocam.
Sabah akşam birer tatlı kaşığı tüketiyorsunuz.
Oldu. Hocam, sizin öncelikle sizden ricam, ben biliyorum, tanıyorum, tanınan bir insansınız. İsim, soy isim ve telefon ben alabilir miyim? Bunu video çektim. Yayınlayacağım hocam. Allah razı olsun sizden. İsim, soy isim.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben Sinan Akbalık, bir fitoterapi uzmanı, bitkisel tedavi uzmanıyım.
Cep telefon numaranızı hocam söyleyebilir miyiz izninizle? 506.
0 0506.
Evet.
315 30 82.
Evet hocam, 506 315 30 82.
Veya 530
Evet.
420
Evet.
10 32. Bu numaralı telefondan bana dostlarım ulaşabilir.
Oldu. Oldu hocam. Özellikle hocam biz de kullanacağız. Biz de inşallah bu korona inşallah atlatacağız hocam. Paylaşacağız. Bunu inşallah hocam size biz paylaşımızı yapacağız. Tamam hocam benim. Saygılarımı sunuyorum hocam. Saygılar hocam. Saygılar.
Ben son olarak da şunu söylemek istiyorum.
Ha hocam.
Sadece bu hastalığa yakalanamadan önce tüm insanların kullanması gereken ürünler bunlar.
Evet. Evet hocam.
Bunu kullanan kişi samimiyetine söylüyorum.
Evet hocam.
Yani koronavirüse yakalanma oranı biraz zayıf olur yani.
Evet, evet hocam.
Vücut güçlü olduğu sürece, bağışıklık sistemi güçlü olduğu sürece insanlar bu virüse yakalanma şeyi söz konusudur diyorum ben.
Evet hocam. İnşallah hocam Allah şifa verir hocam benim. Saygılar hocam benim.
Dostuma şunu söylemek istiyorum.
Evet hocam.
Günde bir bardak çay bardağı kefir tüketeceğim.
Kefir. Evet hocam.
Evet.
Evet hocam.
Sabah akşam, sabah akşam hazır sıkılmış nar suyu içeceksiniz.
Evet. Evet hocam.
Nar suyu çünkü antioksidan özellikleri sahip.
Evet, evet.
Yanı sıra bir de çinko içerikli bir ilacı mutlaka ve mutlaka kullanmanı istiyorum. Çinko içerikli.
O vitamin. Evet hocam, evet hocam. Artı hocam şey hocam zaten şey hocam limon da içiyoruz. Elma sirkesiyle de gargara yapıyoruz ekstradan.
Ha, limon suyunun en büyük özelliği ne biliyorsunuz sevgili hemşerim?
Buna da iyidir. Evet.
Suyu alkali oluşundan dolayı, tamam mı? Vücut pH'ını sürekli yüksek tutacaktır.
Evet hocam, evet hocam.
Eğer vücut pH'ı düşük olursa Allah korusun her türlü hastalığa yakalama riskiniz yüksek olur.
Evet oldu hocam benim.
Onun için bol bol limon suyu tüketin.
Evet hocam, sağ ol hocam.
Limon suyunu şöyle yapın. Ben fikrimi söylüyorum.
Evet.
Sabah aç karnına bir bardak ılık suya yarım limon sıkıp içiyorsunuz.
Aynen aynen içiyoruz. Biz hatta daha fazla siz bize söylemiştiniz, içiyoruz hocam benim. Sağ ol hocam benim. Allah razı olsun.
Akşam gece yatmadan önce ise bir bardak sıcak suya bir limon sıkıp içiyorsunuz.
Evet hocam. Tamam hocam benim. Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun hocam benim.
Estağfurullah güzelim.
Sağ ol, görüşürüz. Saygılar, saygılar.
Hayırlı şifalar, yaşam akışın Allah'ın izniyle bundan sonra daha farklı olacak.
Sağ ol. Sağ ol. İnşallah inşallah inşallah. İnşallah.